üç yüz altmış Coin'den herkese merhabalar. Bu analizimizde V I D T Coin'i inceliyoruz. Onun öncesinde bizi YouTube, Twitter, Instagram ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Grafikte bir üçgen içinde sıkıştığını görüyoruz. Üçgenin üst bandını kırdığı takdirde karşımıza ilk olarak bir nokta on iki direnci çıkmakta. Daha önce burayı çoğu kez kırıp tutunamadığını görüyoruz. Şayet bir nokta on iki üstünde tutunursa karşımıza ilk olarak bir nokta kırk beş ve bir nokta elli dokuz direnci çıkmakta. bir nokta elli dokuz direncin kırdığı takdirde parabolik bir şekilde yükselip iki nokta elli sekize yön vererek yeni bir rekor tazeleyecektir. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir.